Herkese selam arkadaşlar. Bugün oyunun en zor kahramanlarından bahsedeceğiz. Yani bu kahramanları oynamak istiyorsanız gerçekten ustalık gerektiriyor. Hem bu kahramanların zorluğundan hem de metadaki yerlerinden bahsedeceğiz. Birçok hero ne kadar güçlü olsa da bazen metada olmayabiliyor. Biz de bu yüzden detaylı şekilde ele alacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Listemizin başında Fanny var arkadaşlar. Oyunun en zor kahramanı açık ara. Listede iki numara, üç numara kimilerine göre göreceli olsa da bir numara açık ara her zaman Fanny oyunun en zor hero'su olmuştur. Fanny'de ustalaşmanız gerçekten çok büyük zaman istiyor. Belki de binlerce maç atmalısınız ki bu seviyede oynayabilin. Fanny bu kadar mobilitesi yüksek, bu kadar oynak bir kahraman olduğu için her zaman metadaydı arkadaşlar. Şu anda da meta. Yani kendisine oyunun en zor ve en güçlü suikastçısı diyebiliriz. Zaten bu yüzden hem normal maçlarda hem de dünya şampiyonalarında yani e-spor maçlarında hep tercih edilen bir hero oldu. Eğer karşınıza gerçekten iyi bilen bir Fanny oyuncusu gelirse o maç yani size zehir olabilir. Gerçekten çok güzel oynuyorlar. Ki Fanny'nin karşısında zorlanmıyorsanız o Fanny de bilmiyordur. Çok net. Eskiden Fanny iki halat bir ulti yaparak teamfight'ta tekleyip çıkıyordu ama artık onu kaldırdılar. Eğer oynamak istiyorsanız gerçekten bu şekilde yetenekli olmanız gerekiyor. Dediğim gibi oyunun açık ara en fazla yetenek isteyen, en fazla ustalaşması gereken şampiyonlarından birisi kendisi. Hatta ilk sırada direkt. Fanny'nin fakat şöyle çok büyük bir zaafı var. Eğer Fanny'nin mavisini alırsanız bu şekilde rahat rahat halat atamaz. Yani combo yapamaz. Enerjisine çok bağlı bir hero. Eğer karşınıza Fanny gelirse sürekli mavisini basın, onu rahat bırakmayın. Aksi takdirde o sizi rahat bırakmayacak. Sıra geldi iki numaraya arkadaşlar. iki numarada Ling var. Yine oyunun en zor ve ustalık gerektiren kahramanlarından birisi. Ling oynamak istiyorsanız eliniz gerçekten hızlı olmalı. Çünkü ultisinden sonra kılıç dansı yapıyor. Ondan sonra işte duvardan duvara atlıyor, geziyor falan. Çok hızlı bir hero. Yine ustalaşmak için onlarca, yüzlerce, binlerce belki maç atmanız gerekiyor. Oyunun en hızlı üç kahraman arasına girer. Zorlukta da zaten iki numarada bana göre. Ultisinde belli bir süre dokunulmaz oluyor. Ondan sonra kılıç dansı yapıp hasar veriyor. Sonra duvardan atlayıp gidiyor. Bir şey de yapamıyorsunuz. Yine mobilitesi, oynaklığı, hasarı sayesinde yani tam bir suikastçı. O yüzden de oyuncuların göz bebeği Ling. Ling bir ara o kadar güçlüydü ki çok fazla nerf getirdiler. Oyuncular artık oynamamaya başlamıştı. Çünkü hasarını öldürmüşlerdi. Fakat oyuncuların şikayetleri yüzünden tekrar buff getirdiler ve şu an yine metada çok tercih ediliyor. Yine ne kadar güçlü olursa olsun her kahramanın zaafı olduğu gibi Ling'in de zaafı var. Mavisi arkadaşlar enerjisine çok bağımlı bir hero. Mavisini aldığı zaman oynayamıyor. Bu yüzden karşınıza Ling gelirse yine mavi baskısı kurarsanız daha rahat edersiniz.
Sıra geldi üç numaraya arkadaşlar. üç numarada Lancelot var. Lancelot da bir o kadar zor, bir o kadar el hızı isteyen ve ustalık isteyen bir şampiyon. Bazı oyuncular o kadar hızlı oynuyor ki hani ne olduğunu, adam nereden geldi, ne ara gitti anlamıyorsunuz. Hatta şuradaki videoda hızlandırma var sanıyordum ama saniyeye dikkat ederseniz saniye normal işliyor. Adamlar çok hızlı oynuyor gerçekten. Ve Lancelot'un şöyle bir olayı var arkadaşlar. Yani dünyanın en iyi suikastçı oyuncusu Kairi olarak kabul ediliyor. Kairi'yi de Kairi yapan hero'lardan birisi Lancelot'tu. Çünkü çocuk dünya şampiyonasında yani o levele gelebilmiş rakiplere karşı öyle bir Lancelot oynuyordu ki herkes hayran kalıyordu. Belki de Lancelot ondan sonra bu kadar ünlendi zaten oyunda. Ama ne yazık ki şu an metada değil arkadaşlar. Çünkü hasarını öldürdüler, çok düşürdüler. Diğer suikastçilerin gölgesinde kalıyor. Her ne kadar hızlı, oynak, mobilitesi yüksek bir şampiyon olsa da hasar olmadıktan sonra tercih edilmiyor. Ama Lancelot bütün suikastçı mainlerin her zaman kalbindedir bana göre. Hem öyle Fanny ve Ling gibi enerji bağımlısı bir hero değil, yani maviye o kadar düşkün değil. Oyunda onu counterlayan doğru düzgün bir şampiyon da yok. Bu da Lancelot'u yine en güçlü suikastçiler arasına sokuyor ama hasarda bir tık eksik olduğu için metada değil. Sıra geldi dört numaraya. dört numarada Benedetta var arkadaşlar. Belki de bu saydığım kahramanlar içinde en çok ani hasara sahip olan şampiyon Benedetta'dır. Diğer hero'larda vurmanız için biraz kasılmanız gerekirken Benedetta erken oyundan itibaren çok muazzam bir hasara sahip. Ve onu diğerlerinden ayıran başka bir özelliği ise Benedetta o kadar ormanda oynanmıyor arkadaşlar. Genelde X P'ye taşlaştırla tercih ediyorlar. Çünkü ormanı biraz daha yavaş dönüyor ve taşlaştırla çok güzel komboları var. Bütün skill'lerinin taşlaştırla çok iyi. Özellikle de ultisinin kombosu. Yine oyunun en hızlı yakalaması en zor şampiyonlarından biri Benedetta. Genel olarak özetleyecek olursak Fanny, Ling, Lancelot ve Benedetta en zor olarak kabul edilen şampiyonlar. Tabii ki her kahramanın bir zorluğu, bir ustalaşma seviyesi var. Ama bu anlattıklarım diğer kahramanlara kıyasla çok daha zor, çok daha el hızı isteyen şampiyonlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Serinin devamında nasıl hero'lar olsun yorumlara bekliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.